Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Kuzey Avrupa turunun ikinci durağı İsveç'te önemli görüşmeler yaptı. Başbakan'a İsveç'te de gurbetçilerin yoğun ilgisi vardı. Şimdi Başbakan Erdoğan'ın İsveç ziyaretinin ayrıntılarını getiriyoruz.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan gece saatlerinde Finlandiya'dan İsveç'e geçti. Kalacağı otelin önünde kalabalık bir grup kendisini bekliyordu. Tezahüratlara kayıtsız kalmayan Başbakan otele girmek yerine Türk vatandaşlarının yanına gitti. Ardındaysa Başbakan Erdoğan'ı yoğun bir program bekliyordu. Başbakan resmi temaslarına İsveçli mevkidaşı Fredrik Reinfeldt'le görüşerek başladı. Basına verilen pozun ardından da ikili ve heyetler arası görüşmelere geçildi. Görüşmelerden sonra iki lider kameraların karşısındaydı. Basın toplantısında söze İsveç Başbakanı başladı, Türkiye'ye övgüler yağdırdı.
Turkey has made very many important.
Türkiye son yıllarda demokrasi alanında çok önemli aşama kat etti. Son açıklanan demokratikleşme paketini yakından takip ediyoruz.
Reinfeldt, Türkiye'ye yürüttüğü Suriye politikası sebebiyle de teşekkür etti.
Turkey has a very
Suriye konusunda Türkiye'nin ve Türk halkının olağanüstü çabasını takdir ediyoruz.
Başbakan Erdoğan ise iki ülke arasındaki ticaret hacmine değindi.
2012 itibariyle 3,5 milyar dolara yaklaşan bir ticaret hacmimiz var. Biz bunu tabii yeterli görmüyoruz. İstiyoruz ki bunu daha ilerilere taşıyalım. Bu konuda aslında irade mevcut.
Başbakan, toplantının ardından 2010 yılında Stockholm'e en çevreci başkent ödülü kazandıran ekolojik enerji tesisini gezdi, tesisle ilgili yetkililerden bilgi aldı. Çöplerin, atıkların hatta bitki kalıntılarının bile yakılarak enerjiye dönüştürüldüğü tesis şehri ısıtıyor.
Türkiye'de de başladı ama bu süreç henüz istediğimiz düzeyde değil. Onun için alternatif enerji kaynaklarının araştırılması lazım, teşvik edilmesi lazım. Özellikle coğrafi yapısı dolayısıyla Türkiye çok kaya gazında şansı yüksek.
Çevreci tesisin ardından Başbakanın durağı İsveç Kraliyet Sarayı'ydı. Başbakan, İsveç Kralı Carl Gustaf'la görüştü. Bu arada Başbakan Erdoğan, İsveç'te Süryani cemaatinin önde gelen metropolitanlarından biriyle görüştü. Başbakan, İsveç'te yaşayan Süryanileri Türkiye'ye davet etti. Süryaniler de Mor Gabriel Manastırı arazisinin vakfa devredilmesi nedeniyle teşekkür etti.
Adana'da ele geçirilen roket